Az önceki sohbette dervişin mürşidine bağlılığı, teslimiyeti, intisabı değil mi? Bundan biraz bahsettik. Buradaki meseleyi güzel bir şekilde anlayabilmek için bir misal ile anlatmaya çalışacağız. Rabbül Alemin de kitabında bize hakikati misallerle anlatıyor. Ve bir ayetinde buyuruyor ki, hayvanlarda sizin için alınacak ibretlik dersler vardır. Şimdi kardeşlerim, bir inci tanesi, hanımlar pek daha iyi bilirler çünkü süs eşyasıdır. Dünyada da kıymetlidir değil mi? İnci. Bu incinin oluşumu hakikatte bize çok güzel bir ders veriyor. Denir ki denizin içerisinde bir kum tanesi istiridyenin kapağından içeriye girer ve daha sonra orada belirli bir süre istiridyenin içerisinde kalır. Allahu alem 6, 7, 8, 9, 10 sene durur orada. Bu zaman zarfında bir kum tanesi bir inci tanesine dönüşür. Ne kadar güzel bir mesele. Bir kum tanesi iken o istiridyenin içerisinde bir inci tanesine dönüşür. Rabbül Alemin işte bütün her şeyi yapan o, fakat yeryüzünde nazar ettiğimiz, gördüğümüz veya göremediğimiz bütün her şeyi yeryüzünde bir nizam üzere, bir silsile üzere çeşit çeşit vesileler kılarak bütün her şeyi kendisi yapar. Fakat onu yeryüzünde yarattıkları üzerinden bize yansıtır. O istiridyede bir dönüştürücülük özelliği var. Evet, dönüştüren Allah'tır ama istiridyeyi bir vesile kılıyor işte. İnsan kum tanesinin istiridyenin içerisine girdikten sonra bir inci tanesine dönüşmesini dese ki bunu yapan istiridyedir, haşa küfre girer. Bunu yapan Allah'tır Celle Celaluhu. Sanata bakıp sanatkarı görebilmek. Dönüştürücülük vazifesini bir istiridye verir. Ama alim olan, ilimle meşgul olan orada sanata bakıp sanatkarı görür. İşte kişinin mürşidine intisabı ile Ona bağlılığı ile aynı orada alınan ders gibi kendi içinde bir ders vardır. Neden teslim olması lazım? Ona uyması, itaatte kusur etmemesi. İşte bu yüzden. Eğer bu hadiseyi nefsini ikna edebilip mürşidine, irşatla memur olan o mürşidine nefsini ikna edip bu teslimiyeti gösterirse, nasıl ki bir kum tanesi inci tanesine dönüştü istiridyenin içerisinde, o da mürşidinin yanında bir kum tanesi iken bir inci tanesine dönüşür biiznillah. Bütün bunlar yaşanmış olaylar. Hep bahsediyoruz ya, Yunus Emre, değil mi? Aşıklardan Mevlana, Aziz Mahmud Hüdayi. Bu zatlar da mürşitlerinin dergahında birer inci tanesine dönüşen zatlar. Tapduk dergahında işlendi. Hevasından, arzusundan temizlendi. Bir kum tanesi iken bir inci tanesi oldu. Öyle gelişi güzel bir anda olmadı yani Yunus. Her şey usul üzere. Bu yüzden teslimiyet önemlidir.